Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoldaş Vertigo Go.
<laughs> Yoldaş Vertigo Go.
Vertigo yalnız.
<laughs> Aynen kardeşim, Vertigo'dayız.
<laughs> Canım Vertigo çekmiş demek ki, ben ne yapayım.
Aa, bir dahakine Vertigo açarız.
<laughs> Sens değişiyorum arkadaşlar bugün ha. Sens, sensim değişiyor.
Yoldaş Vertigo Go.
Arkadaşım malzeme verdiler burada, yardım eder insan.
Yoldaş Vertigo Go yalnız. Adamda Necromancer var ya.
Ne sandın?
Pardon, <laughs> yine yine. Ya oğlum ya. Neonoir ya. Ya ben hayatımda on kere Necromancer, pardon Neonoir dediysem yüz kere Necromancer demişimdir o yüzden.
Necromancer olsa dayanamaz. Ya ben bile o skinin ne olduğunu bilmiyorum orijinalinde. Necromancer diyorum amına.
Goat ya.
Vuramadım, sorry.
Tekliden çıktı Pezo ya. Tekliye de biraz vurdum.
Tekli girer mi içeri? Girer.
Girerse sorun değil bence.
Hala orada ya. Vursana onu.
Vuramıyorum vuramıyorum, yardım çıkman lazım.
Bekle, tekli tekli bu oldu.
Blokla tamam mı beni, blokla. Yarak kafa.
Sorry kanka.
Geliyorum önüne, görmüyor musun ya?
Bir yandan seni kurtarmak için savaştım da sorry ya.
Ya tamam da oğlum blokladın <laughs> yani bildiğin. Ben bir canla kaçmaya çalışıyorum orada. Neyse devam ki. Adama biraz vurmuş olabilirim.
Nasıl fake attığımı gördün mü? Oraya bakarak çıktı.
Ha.
Bunu alırım bu arada. Sorry ya, seni öldürttüm harbi ben orada ya.
Ya salla boş ver.
Har bir yandan gözükmesem seni vursa yine ben suçlu olacağım, tamam mı?
Amınım. <laughs>
Seni vurmasın, ben seni vurmadan onu vururum düşüncesiyle öne çıkmaya çalıştım ben orada.
Öpüştük orada amına.
Bu arada Nvidia Broadcast kullanmıyorum ha.
Aynen.
Ne?
<laughs> Aynen. Ya güzel şu an sesin çok.
Ben mi?
Ona demiyorum ya. Bir video var ya, aynen aynen.
Hamur açmaya devam ediyorsun. Aynen abi. Mermere güzelce yapıştırıyorsun. Aynen abi. Köşeleri alıyoruz. Aynen.
Ah o- ona otuz vurmuşum yani.
Ananı ya, my bad ya. Çok açıkta kaldım ki orada ya. Bir de ses verdim, ondan telaşlandım.
Bana yazar ya. Ben cama gitmem saçmalıktı neyse.
O rush atmadın sen, oradan kaybettik.
Ya rush atacağım da ne?
Sens değiştim de bir farklılık yok gibi ya. Delay var benim mouse'da. Tek kapı bende.
Cam da burada.
Değilmiş. Tek kapı bende değilmiş. İki mermi attı, ikisi de bana girdi ha. Kuruyor kuruyor, boş ver onu. Bir biz şöyle oyun yapamıyoruz ya.
Oyun oyun yapmıyorlar ya.
Ulan,
Biri camdan biri şeyden saçma sapan.
hayır, biz kurmuyoruz. Bunlar kuruyor bak. Deagle da güzelmiş. Mavi değil diyene bak sen. Maviymiş oğlum bu.
Gayet mavi kardeş.
Bayağı mavi hatta.
Utanmasa şey. Sen ne yapıyorsun orada?
Ya Allah, birini vurabilsem ya, birini ya.
Chill ya. Bugün beni damattın gibi.
Kolsuzluğum bu kadar. Adamın altı pingi var, adamın yedi pingi var. Değişik değişik profiller.
Çeksek mi ya?
Çeker misin? Neyi çeker miyim? Evet, evet çekerim, evet.
Ben tek kapıyı smokelayıp cama pik vermeden şuraya geçeceğim kanka. Sen anladın mı mevzu? Bak buraya bakıyorum. Camdan gelirse zaten ses verecek.
Tek kapı geldi sıkıyor.
Cam da bakıyor. Oy.
Tamam tek kapı. Bana sıktı smoke'tan. Dikkat et yine de.
Ben seni koruyacağım. Sen sadece tek kapı bakar mısın? Ama bak şu an açı veriyorsun.
Tek kapıyı kapatıyorum şu an.
Şuraya geçsin. Ben seni koruyacağım. Sadece tek kapıya bak.
Okey. Camı da görüyorsun değil mi sen? Aa tek kapı geldi dikkat et.
Cama, camı kontrol ediyorum sürekli.
Tek kapı açtı Gavat.
Tamam, çok iyi.
Hala Galil oynuyor ilk rounddaki ya.
Adam değiştirmesi için bir sebep yok ki. Galil alırım ben.
Öldüremedik mi onu demek istiyorum. Yok ben oynarım M dört gibi zaten.
Okey.
Tek kapıyı lavlayacağım.
Şey taktiği gel. Sayda sokma taktiği yap.
Ne yapacağız?
Bomban var mı?
Bekleyeceğiz mi?
Bomban var mı?
Şunu ne bombası var her şey.
Tamam, bomban varsa bekle. Sayda gireni iki tane bomba atacağız. O kurusun, anladın mı?
Tamam. Tek kapıya bakıyorum. Tek kapı diyorum. Çift. Çift kapı aç kapı yapıyor.
Tamam. Bak kuruma sesini buradan duyabiliyor musun?
Hayır.
Aa, o zaman
Tek kapı kapalı zaten.
ha, tek kapı girmediyse sıkıntı değil.
Tamam.
Aynen bakıyor oradan ya, Allah kahretsin.
Çift kapı mı?
Çift kapı baktı aynen. Yok, yok etti beni.
Smoke'layayım mı orayı?
Hiçbir şey yapma oraya. Sen sadece önüne bak. Saydı koru ya.
Tamam, tek kapı açılmadı hala.
Saydı koruyoruz biz zaten.
Tek kapı niye ısrarcı la? Girmiyor.
Hmm, biliyordur ne olacağını. Bunlar akıllı adam. E, ay, round'u da yüz saat yaptığın zaman yani.
Harbiden ya çok boş oldu şu an.
Ben yakıyorum saydı ya.
Aa cam giriyor. Camda camda. Camda gölge gördüm. Lan ne yaptın?
Camı korkuttum.
Flash atıyorum cama.
Hala oradan bakıyor ve bana H S çakıştırdı. Kafamı çıkarmadım bile ya.
Oha yürüyerek vurdu. Shift'le girdi bir de ya. Helal lan helal lan.
Ay çok korkunç bir round. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Çok boktan bir roundtu. Niye bekledi lan bu?
Ben bir daha bu topa girmem ya. <laughs>
<laughs> Sen soktun oğlum bizi.
Ya bir daha girmem yani, soktum da yani.
Ya bombanı tut atma. Bombanı tut atma. Sayda tek kapıdan illa bir kere girecek o.
Yok girmez girmez.
Smoke attım çift kapıya.
Çok tehlikeli oynuyorlar. Normal oyna boş.
Oğlum yanlış attım ya. Neyse.
Neyse ben attıydım da.
Aa giriyor.
Nice.
Yakıyorum orayı.
Lan bakmasana.
Siktirsin gitsin. Oğlum smoke'tan keserek vurdu beni ya. Bak bıçak atıyor duydun mu?
Hmm.
Cam kırıka. Mal, mal tutturamadı ya bir de.
Aynen. Aynen.
Ah! Ama yani, ama yani gördün mü? Shift tab falan açtım, bir şey açtım ya.
Oğlum çok low'muş. Yakmayı başarmışım adamı.
Valla kaçmış canı?
yetmiş vurmuşum.
Ay ya abi agresif oynardım ya.
otuz canmış. Ben bilmiyordum yandığını adamın ya.
Al şunu ya. Uf.
Adam ölü geziyormuş ama. Sayda koşacağım ben kırmızıya.
Ya Allah kahretsin kanka ya. Çok kötü ya. Garanti round benim yüzümden gitti ya. Sinir oldum ya.
Cam geldi.
Ya tamam ben kolsuzsam teke bak kanka. Sokarım sana. Adam da gitti geldi sonra köşeye baktı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bakma oğlum köşe.
Ya, tek kapı çok garip oynadı.
Ben bomba fake'ini verir diye düşündüm. Vermedi işte.
Ne? Çi- tek kapı mı?
Hayır bak en sonda low H P kalan bomba fake'i vermedi. Canı azmış, her yeri çekleye çekleye geldi. E, her yeri çekleyince ne oldu? Benim plan suya düştü.
Tek kapı lan.
Çift kapı da var ya. Uf.
Bomba atıyorum oraya, haberin olsun.
Çok iyi bomba. İkisi de orada mı yoksa oğlum?
Körüm ben, körüm.
Tamam boş ver boş.
Körüm ananı sikeyim.
<laughs> Görsün de. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok.
Oyunuma lag giriyor bebeğim.
Tamam yani.
Tek kapıya bakamıyorum. Çift sen girdin zaten. Cam bende. Cama flash salladım.
Allah <laughs> böyle sokarlar sana. <laughs> Oo, sinirim bozdu bunlar ya. Adamlar altı ping alıyor. Biz onların pingini onla çarp öyle alıyoruz ama.
On buçuk. Benim on buçuk.
<laughs> on buçuk seninki.
<laughs>
Tek line'la ben zım yok lan. Deagle'la zımbalayacağım ya.
Ee, götünü sikeyim. Te-
Ne diyorsun oğlum ya?
Hmm, bir şey demedim ya.
Gidip adamın P P'sini bulduracağım bana. <laughs>
Ben de ekli ya.
Kral. Sen ömür ömür boyu ücre- ömür boyu ücretsiz oyun istiyorsun oğlum.
Böyle pikleme pikleme pikleme. Yanlışlıkla vurdum lan.
Lan piç evla.
Yanlışlıkla vurdum lan.
Lan piç evla.
Ha hala orada ya. Amına kodumun o.
Sen ne piç adamsın Baro ya. Ben saydı bombayı kurmaya çalışıyorsun.
Bir şey yapmadım.
Adamı öldürdün, soluna sana bak, bana bak.
Ya klip alayım bak, dur dur biliyorum.
Tamam sorun değil, tamam olabilir, tamam inandım.
Ben bonus mu yapsam acaba? Ne de siktir et. Aa rush yiyor sanırım.
Bonus mu? iki yüz elli x attı. <laughs> Aman oğlum.
Aşağı, kırmızıda adam var. Ben de yanına geleceğim ya.
Ah ah bana sıkıyor.
Direkt sıkmaya başladı kerhaneci ya. Shift'le buradan iki kişi kontrollü hadi.
Buraya dikkat et.
Ama hızlı gidiyoruz.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben, ben shift dedim dayı.
Direkt silah atlıyor. Yemledik oğlum, boş ver.
Emredin de diğerini nasıl sokacağım ben?
<laughs> Sikeceğim.
Nasıl? Tamam da nasıl?
Cama çıkacaksın, tepeden hepsini vuracaksın. Neden böyle konuşuyorum ya?
Kontrol ede de oynayak hadi ya. Ama.
Neyse, resmi Baro geldi. mister Baro giriş yaptı. Hepsine vurmuşum ha.
Geldi şeyime oturdu adam ya.
otuz
Eğimime oturdu ya. <laughs>
Bizim ağzımız koksun burada göt. Al al.
Ya al oğlum ya, al ya.
Ya of, bunu, bu muhabbeti sevmiyorum ben ya.
Al. Al direkt, sorgulama yani, Allah Allah.
<laughs> Ben çift kapıyı açıp dalacağım ya. Orospu evladı.
Nerede diğeri lan?
Bilmiyorum. Diğeri...
Yukarıda, yukarıda pezevenk. Burada arkamda. <laughs> Baro Allah belanı versin. Bana doğru niye bakıyorsun? Ona altmış dört vurmuşum kafadan, ne ara.
Oğlum bu ne yapıyordu biliyor musun? Şurada böyle duruyordu bak böyle.
Aynen, diğeri de oradan geldi galiba, tam anlamadım.
Altıma sıçtım oğlum o kapıyı açar açmaz.
Biraz video uzasın ya.
Ya yapma ya. <laughs> Ya okey, itin let's go. Al kapı.
<laughs> Aç kapıyı aç, götümüzü aç. Au! Ya Baro ya, Allah belanı versin ya. Kapıyı kırmasaydın keşke ya. Baro ya, Allah belanı versin ya.
Kap ya ne alaka?
Kapıyı kırmasaydın keşke.
Ne alaka? Ben ben kapıdan öldü zannediyorum.
No logo.
Kapıdan da ölmemişsin. Sikerim seni ha.
Tamam, diğeri orada. <laughs> Yarrağımın kafası.
<laughs>
Kapıyı açtı, dikkatim dağıldı.
Ya siktir git.
Bu kadar basit.
Siktir git ya.
Nice. Ya siktir git falan değil.
Önündeki adamı vuramıyor ya.
Sen kapıyı açmasan <laughs> ya dur.
Kapı senin ya.
Sen kapıyı açmasan ben sadece cama odaklanabilirim.
<laughs> Siktir git amına koyayım. Ya yürü git Allah'ını seversen ya.
Sen kapıyı açtığın için arkam İyi.
Ya yürü git ya. Oğlum sprey
Ağlama öyle ya. Tamam, diğeri orada. Nice oğlum. Easy peasy.
Oğlum sprey olayını iyi ki beni alıştırıyorsunuz ha.
Ha, sprey atmasan cırt. Neyse. Easy maç, kolay maç, kısa maç. Bir dahaki bir dahaki videoda görüşürüz.
Baro is back.